Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir mor un almıştım. Onunla ne yapabilirim diye düşündüm ve kurabiye yapmaya karar verdim. Çok basit, hemen 10 dakikada yapabileceğimiz bir kurabiye. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yine yarım çay bardağı pudra şekeri, 2 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya koyalım. Bunları bir güzel çırpalım. Daha sonra 2,5 su bardağı kadar unumuzu ekleyeceğiz. Renginin muhteşemliğini görünce yemeğe kıyamayacağınız bir kurabiye. Davet sofralarınıza, misafirlerinize, çocuklarınıza yapabileceğiniz renkli, lezzetli bir kurabiye. Evet, şimdi unumuzu koyalım. Unumuzun içeriğini okuyayım ben size bu arada bir yandan çırparken. İçeriğinde yaban mersini, nar, vişne, patlıcan, mor soğan kabuğu, böğürtlen, ekşi mor dut var. Rengini bu bitkisel meyve ve sebzelerden alıyor. Şöyle iyice karıştıralım. Daha sonra da elle yoğurmamıza devam edeceğiz. Elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Hamurumuz bu şekilde hafif yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Güzelce bir şekil verip pudra şekerine batırıyoruz. Her tarafını. Ardından yağlı kağıdımıza seriyoruz. Bir tane daha size örnek yapayım. Gerisini hepsini hazırladıktan sonra tekrar çekelim. Şu şekilde her tarafına pudra şekeri buluyoruz.
Ve tepsimize sıralıyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. 5, 10, 15, 20 tane çıktı bu ölçüden. Siz tabi aynı oranda arttırarak sayıyı yükseltebilirsiniz. Şimdi 180 derece fırında 10-15 dakika kadar pişmesini sağlayacağız. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Kurabiyelerimiz bu şekilde hazır. Size içinin rengini göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet. Kıyır kıyır muhteşem bir renk. Kesinlikle deneyin. Afiyetler olsun.
Nasıl olacak?